Evet, şu an Abdülhamit Alp zıplama alanına geldi. En favori yeri. Top havuzunda normalde bu kadar çok oynamıyordu. Yine iyi oynadı. <laughs> Şükür. Şimdi de Allah'ım Allah'ım ne güzel zıplıyor bu çocuk ya. Yuhu. Allah.
Eğlenceliyim. Görüşmek üzere, yapma yapma. Ben alışkın değilim, yapma.
Buraya gel, onlar yüksek zıplıyorlar.
Bekle.
Zıpla anneciğim. Çok güzelsin.
Bir dakika, ablalar çekilsin, ben ineceğim. Güzel lan.
Ablacığım sen onu çok yüksek zıplatıyorsun. Bu tarafa geçer misin? Sen bu tarafa geç. Çok yüksek zıplıyorsun sen. Heh. Bak onunla beraber zıplayabilirsin.
Allah şöyle. Hoppa. Girdi teyze annesi.
Şimdi Alp abinin o tarafa git.
Burası biraz büyük.
Ben ineceğim.
Alp abinin oraya git.
<laughs> Allah'ım bıdır bıdır şuna bak.
İnelim.
<laughs> Komik ya. Çocuk ne bilsin yazık. <laughs>
Yapma yeter, ben zıplayamam.
Ama siyah yere birden girerse amma şaşırır ha.
Girmiyor. Direkt kendine büyükler oluyor.
He. Alp'in yanına gelir mi ki?
Anneciğim Alp abinin oraya git de bir zıpla. Beraber.
Kalsın orada, yerde kalsın.
Gel ablanın yanında zıpla teyzişim.
Şuraya gel ya, küçük zıplayın, tamam mı? Gel.
Alp yavaş anneciğim.
Zıpla sen.
Gel.
Bırak topu, zıpla.
Zıpla şimdi. Evet. Aferin.
Hoppa. Çok güzel yaptın. Top senin oraya geldi. Basket atabilirsin. Allah. <laughs> Doink. <laughs> Bir de şapşal bak hele ya.
Ne?
Ha? Ha, yükseğe zıplayıp oturuyordun ya, yapsana öyle bir.
Lavina biraz daha öne gel, öyle zıpla.
Zıpla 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 zıpla. Hoppa. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs>
Abla seni zıplatıyor, gördün mü? Zıpla bakayım bir.
Allah. What? Çocuk farkında köpek mi?
Hadi zıpla.
Zıpla aşkım sen.
Anne baksana.
Evet annem, köpekler var. Çok tatlılar değil mi? Zeytin gibiler.
Ne oldu?
Hoppa. Oo, çok güzel. <laughs>
Diyebilirsin.
İlham kaynağı oldu.
Değil mi? Zıpla zıpla. Allah.
Arada, arada şeydir.
He, iyi bari.
Ne onların da şu şeyleri yani var ya. Duy.
Teyze hoş. Allah'ım o ne?
İstersen on yıl görüşme, huylu huyundan vazgeçme.
Onların şey özlemi kavuşana kadar.
He he. Bunların kesin kapak ama şeyi. Lavinacığım. Aferin, çok güzel zıplıyorsun. Bak abla sana destek oluyor, gördün mü? Hadi sen de zıpla.
Ah, çılgın gibi zıplıyor.
Ablası, ablası. Onu korkutuyorsun bak şu anda çok zıpladı o.
Ya vurma.
Gel oğlum yanıma. Yanıma gel yanıma. Kapıdayım ben, yanıma gelir misin? Buradan gel. Ortadan gel. Are.
Oley! Zıpla anneciğim, zıpla zıpla zıpla.
Şimdi o sesini kapatma dedi.
Ne oldu annem? Aa evet.
Yanıma gel bakayım şuraya.
Zıplaman bitince bir de oradan kay, tamam mı? Şu karşıdan.
Gel oğlum.
<laughs>
Atlara bin gel bir atlara bin.
Yuhuu!